Arkadaşlar merhaba. Saç ekimimin 8. ayındayım şu anda. Tam aradan 8 ay geçti. 8 aydan biraz daha fazla olabilir tabii. Bunun dışında 4 aydır bir video çekmedim. Bunun sebebi evleneceğim yakında. Düğünüm var. Düğün hazırlıkları için koşturuyorum falan falan derken pek video çekmeye fırsatım olmadı. Şu an biraz zamanım var. Sizlere bir video çekmek istedim. Çünkü izleyen arkadaşlar var. Video isteyen arkadaşlar var. Merak ettiği şeyler var. Şu anda nasıl oldu? Tepe noktası çıktı mı falan falan. Pek uzatmayacağım. Şu anda gördüğünüz gibi daha önceki videolarımı da izlerseniz farkı çok açık bir şekilde göreceksiniz. Çok güzel bir değişim oldu. Ön kısım gayet sıkı ve ben videolarımı genelde akşamleyin çektiğim için ve ışık altında çektiğim için parlıyor. Parladığı için de olduğundan daha böyle şey gözüküyor. Daha boşluklu gözüküyor. Normalde şu ankinden daha, yani videoda gözüktüğünden daha da iyi gözüküyor. Ön kısım şuraya kadar gayet güzel ama tepe noktası şu anda inşallah gözüküyordur. Burası daha çıkmadı henüz çünkü tepe noktasına sadece 500 kök ektirdim. Ön kısma 3500 kök ektirdim. Bunu her videomda soruyorsunuz, bunu da söyleyeyim. Yani 3500 graft ön kısma, şu elimle gösterdiğim kısma, şu tepe noktasına da sadece 500 graft ekildi. Onun dışında memnun musunuz derseniz çok memnunum. Çünkü gayet güzel bir şekilde saçlarım var artık. Yani ve şöyle de demek, şunu da demek istiyorum sizlere. Saç ektirdiğimi bilmeyen hiç kimse saç ektirdiğimi anlamıyor. Yani kimse saç ektirdiğimi anlamıyor. Herkes gayet doğal saçlarım sanıyor benim. Bunun dışında şöyle demek istiyorum. Ben bu video çekme işine devam edeceğim. Sizin merak ettikleriniz varsa bana sorabilirsiniz. Yani yorum olarak sorabilirsiniz. Ben ona göre videolar çekebilirim. Bunun dışında şöyle bir video çekeceğim. Ben hangi yöntemle ektirdim? Saçımı nerede ektirdim? Nasıl bir süreç içerisinden geçtim? Bununla ilgili bir video çekeceğim. Eğer merak ettiğiniz başka şeyler varsa da sorabilirsiniz. Çünkü ben çok fazla araştırdım bu konuyu. Gayet güzel bilgilere sahibim. Ve gördüğünüz üzere gayet de güzel yani. Ve saçımın alınan kısımlarını da görmek istersiniz belki. Yani belli olmuyor. Hiç belli olmuyor. Yani bugüne kadar senin saçının arkasında yara var mı? Şöyle böyle yani bir bozukluk var diyen olmadı. Yani görmedim. Ben de memnunum. Ve şunu da not geçmek istiyorum. Bu da aklımdaydı benim. Bana ekerken 4000 graft ekildi. Toplamda 3500 ön kısma, 500 graft arkaya ekildi. Bunu zaten videonun başında söylemiştim sizlere.
Normalde 4500 ekilecekti. Aslında 4500 de ekilebilirmiş. Yok 500 kök fazladan 500 greft alırsak belli olabilir tarzında şeyler söylendi. Ben de korktum. Belli olur sandım. Halbuki hiç belli bile olmuyor. Hani birazcık daha belli olabilirdi. Yeter ki daha sık olsun yani. İnsan ister istemez tabii şu anki halime de şükürler olsun. Fakat 500 greft daha ekilebilirmiş yani. Yani sizin de aklınızda bulunsun. Eğer ki saç ektirmeye gidiyorsanız 200 greft, 300 greft ne kadar, hani onlar diyorsa 4000, siz 4200, 4300'ü kapmaya çalışın yani, ektirtin yani. Ya sonuçta aynı fiyat. Bana 4500 için de aynı parayı söylediler. 4000 için de aynı para. Yani bir şey fark etmiyor ve söylemek istiyorum, 5000 TL ektirdim saçlarımı. Bunu da merak eden arkadaşlar olmuştur. Şöyle tekrardan göstereyim. Net göremeyenler için saçımı şöyle eğilerek. Gayet sıkı. Ön kısımdan da aynen bu şekilde gözüküyor. Benim için gayet güzel. Sizler de nasıl olduğunu yorumlara yazarsanız sevinirim. Bunun dışında arkadaşlar videomun ön plana çıkabilmesi için videomu beğenirseniz, yani like atarsanız ve ekstradan takip ederseniz sevinirim. Yani bildiğiniz üzere YouTube'dan bir para geliri gelebilmesi için en az 1000 takipçiniz olması gerekiyor. Benim daha 88 bin olsun da sevinelim biraz. Bunun dışında tabii 1000 takipçinin haricinde 4000 saat izlenme süresi olması gibi şartları da var. En azından şimdilik 1000 takipçiye ulaşalım. O saate de ulaşırız elbet. Bunun dışında takip eden arkadaşlar takip ettikten sonra bu saç ekimi maksimum bir sene videolarını çekebileceğim bir konu. Bunun dışında farklı içeriklerde de videolar çekeceğim. O zaman da takipten çıkmazsanız sevinirim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese hayırlı akşamlar. Sağ olun.